Ben 8 Kasım 2025 tarihini tuttuğum astroloji notlarımda yıldızla işaretlemiştim ve şu an elimde olan haritaya baktığımda yüreğim hızla atıyor. Çünkü bu tarihten sonra gökyüzündeki enerji tamamen değişiyor ve bazı burçlar için hayat tam anlamıyla bambaşka bir boyuta geçiş yapıyor. Geçen yıl Eylül ayında benzer bir geçişte insanların hayatlarının nasıl döndüğüne şahit oldum. O dönem bana gelen mesajlarda kaderin kapılarını açan o mucizevi anları gördüm. Ve şimdi yine aynı şeyi hissediyorum. Ama bu sefer çok daha güçlü ve çok daha kalıcı bir dönüşümden bahsediyoruz. 8 Kasım'dan itibaren 5 burç gerçek anlamda servete yürüyor. Ve ben size söyleyeyim, bu sadece maddi bolluk değil. Bu aynı zamanda ruhsal zenginlik, içsel güç ve evrenin size sunduğu o nadide fırsatlar anlamına geliyor. Eğer böyle güçlü ve derin astroloji içeriklerini kaçırmak istemiyorsan hemen videonun altındaki kırmızı abone butonuna dokun. Çünkü burası gerçek enerjiyi ve gizli astrolojik sırları bulduğun tek kanal olacak. Hadi sen de bu yolculukta bizimle ol. Şimdi size anlatacağım şeylerin çoğunu hiçbir yerde duymayacaksınız. Çünkü bu bilgiler benim 15 yıldır tuttuğum notlardan, gerçek astrolojik geçişlerden ve numerolojik hesaplamalardan geliyor. 8 Kasım 2025 tarihi sadece bir gün değil. Bu bir portal açılışı ve bu portaldan geçenler için hayat artık asla eskisi gibi olmayacak. Ben bu kadar bilgiyi YouTube'a sığdıramadım. Gelen yüzlerce mesajdan sonra bu kitabı hazırlamaya karar verdim ve 2025 yılının özellikle Kasım ayından sonraki astrolojik ve numerolojik tüm enerjilerini detaylarıyla yazdım. Ben bu kitabı yazarken 15 yıldır tuttuğum notlardan yararlandım ve her bir burç için gün gün ne yapılması gerektiğini, hangi tarihlerde hangi enerjilerin aktif olacağını, hangi ritüellerin çalışacağını tek tek ortaya koydum. Sadece bu videoya özel olarak 1049,90 TL yerine 549,90 TL yaptım ve bu fiyat uzun süre kalmayacak. Link açıklamada. Düşünün, bir akşam dışarıda yediğiniz yemek fiyatına kendinizle ilgili her şeyi öğrenebileceğiniz bir dönüşüm rehberi oluyorsunuz. Ve bu rehber size sadece bilgi vermiyor, aynı zamanda hayatınızı nasıl şekillendireceğinizi adım adım gösteriyor. Eğer gerçekten hayatında değişim istiyorsan açıklamadaki linke tıklayıp hemen kitabını kap. Çünkü bu fırsat seni bekliyor. 8 Kasım 2025 tarihinde Güneş Akrep Burcu'nda ilerlerken çok önemli bir Uranüs açısı oluşuyor. Ve bu açı 5 burç için tam anlamıyla kadersel bir dönüm noktası yaratıyor. Uranüs, ani değişimlerin, beklenmedik fırsatların ve özgürleşmenin gezegeni. Ve bu gezegen şu anda maddi bollukla ilgili evlerde çok güçlü bir konum alıyor. Peki bu 5 şanslı burç hangileri? Şimdi tek tek anlatıyorum. Ama önce şunu söylemem gerekiyor.
Eğer bu 5 burçtan değilseniz bile endişelenmeyin. Çünkü videonun sonunda tüm burçlar için özel bir olumlama ve ritüel vereceğim. Ve zaten 8 Kasım sonrası enerji herkesi etkiliyor. Sadece bu 5 burç daha yoğun yaşıyor.
Birinci burç Boğa burcu ve Boğa burçları için 08 Kasım sonrası tam anlamıyla bir zenginlik kapısı açılıyor. Uranüs zaten sizin burcunuzda yıllardır ilerliyor ama 08 Kasım'dan sonra Güneş'le yaptığı açı o kadar güçlü ki sizin için maddi anlamda beklenmedik gelirler, yeni iş fırsatları ve uzun süredir hayalini kurduğunuz o bolluk artık somut hale gelmeye başlıyor. Özellikle boğa kadınları için bu dönem kariyer anlamında çok büyük bir yükseliş getiriyor. Medya sektöründe, eğitim alanında, sanat ve yaratıcı endüstrilerde çalışan boğa kadınları bu dönemde kendilerini çok farklı bir noktada bulacaklar. Çünkü sizin için hem maddi hem de manevi tatmin bir arada geliyor. Aslan erkekleri için ise özellikle girişimcilik ve yöneticilik konularında çok güçlü bir dönem başlıyor. Bu dönemde aldığınız kararlar size uzun vadede hem para hem de prestij kazandırıyor. Şanslı günleriniz 10 Kasım, 19 Kasım ve 27 Kasım ve bu tarihlerde önemli toplantılarınızı, yeni projelere başlangıcınızı planlayabilirsiniz. Renk öneriniz bu dönem için koyu yeşil ve altın sarısı. Bu renkler bolluk enerjisini size çekiyor. Olumlama cümleniz şöyle: ben evrenin sunduğu tüm bolluğu hak ediyorum ve hayatıma kolaylıkla kabul ediyorum. Bu cümleyi her sabah aynaya bakarak 10 kez tekrarlayın ve ardından ellerinizi kalbinizin üzerine koyup derin bir nefes alın. Ritüeliniz ise 12 Kasım akşamı yeşil bir mum yakıp yanına bir avuç pirinç koyun ve mumun tamamen erimesini bekleyin. Ardından o pirinci bir kağıt poşete koyup cüzdanınızda taşıyın. Eğer sen de Boğa burcundansan yorumlara ben buradayım yaz, birlikte bu enerjiyi yükseltelim. Videoyu beğendiysen, güç bulduysan hemen kalp atına bas, bu enerjiyi yaymak çok önemli. İkinci burç Aslan Burcu ve Aslan burçları için 08 Kasım sonrası kariyer ve sosyal statü alanında inanılmaz bir yükseliş var. Güneş sizin için 4. evden geçerken Uranüs'le yaptığı açı sizi maddi anlamda çok rahat bir noktaya taşıyor ve özellikle kendi işinizi kurmak isteyen Aslan burçları için bu dönem tam bir fırsat zamanı. Aslan kadınları bu dönemde liderlik pozisyonlarına yükseliyor. Medya sektöründe, eğitim alanında, sanat ve yaratıcı endüstrilerde çalışan aslan kadınları bu dönemde kendilerini çok farklı bir noktada bulacaklar. Çünkü sizin için hem maddi hem de manevi tatmin bir arada geliyor. Aslan erkekleri için ise özellikle girişimcilik ve yöneticilik konularında çok güçlü bir dönem başlıyor. Bu dönemde aldığınız kararlar size uzun vadede hem para hem de prestij kazandırıyor. Şanslı günleriniz 10 Kasım, 19 Kasım ve 27 Kasım ve bu tarihlerde önemli toplantılarınızı, yeni projelere başlangıcınızı planlayabilirsiniz.
Renk öneriniz bu dönem için altın sarısı ve turuncu. Bu renkler güç ve başarı enerjisini size çekiyor. Olumlama cümleniz şöyle: ben lider bir ruhum ve başarı benim doğal hakkım. Bu cümleyi her gün öğlen saatlerinde yüksek sesle söyleyin ve kendinizi o pozisyonda hayal edin. Ritüeliniz ise 19 Kasım günü sarı bir mum yakıp yanına defne yaprağı koyun ve mumun önünde 5 dakika oturup gözlerinizi kapatıp kendinizi zirvedeyken hayal edin. O defne yaprağını sonra cüzdanınızın içine koyun.
Üçüncü burç Başak Burcu ve Başak Burçları için 8 Kasım sonrası tam anlamıyla zenginlik kapıları açılıyor çünkü Uranüs sizin için 9. evden çok güçlü bir etki yapıyor ve bu da uzak ülkelerden gelecek fırsatlar, yabancı dille ilgili işler ve uluslararası ticaret anlamına geliyor. Başak kadınları bu dönemde analitik zekalarını kullanarak çok büyük kazançlar elde edebilirler. Özellikle teknoloji sektöründe, sağlık alanında, muhasebe ve finans işlerinde çalışan Başak kadınları bu dönemde kendilerini bambaşka bir seviyede bulacaklar. Başak erkekleri için ise strateji ve derin düşünme becerilerini kullanarak bu dönemde çok büyük yatırım fırsatlarını değerlendirebilirler. Özellikle borsa, kripto para ve gayrimenkul alanlarında çok kazançlı işler sizi bekliyor. Şanslı günleriniz 8 Kasım, 16 Kasım ve 29 Kasım ve bu tarihlerde atacağınız adımlar kadersel dönüm noktaları yaratabilir. Renk öneriniz bu dönem için lacivert ve gümüş gri. Bu renkler analitik zekayı ve bolluk enerjisini birleştiriyor. Olumlama cümleniz şöyle: benim zekam ve çalışkanlığım bana sınırsız bolluk getiriyor. Bu cümleyi her sabah kahvaltıdan önce 3 kez tekrarlayın ve sonra ellerinizi ovuşturup karnınıza koyun. Ritüeliniz ise 21 Kasım günü gümüş renkli bir nesneyi akan suyun altında yıkayın ve sonra o nesneyi çalışma masanızın üzerine koyun. Bu nesne sizin için bolluk mıknatısı olacak. Bu söylediğim şeyler sadece yüzey, asıl detaylar kitapta çünkü gün gün hangi enerji nasıl çalışıyor, nasıl harekete geçilir, hangi saatlerde meditasyon yapılmalı, hangi kristalleri kullanmalısınız tek tek yazdım ve kitap PDF olarak anında telefonunuza geliyor. Şu an kitabı satın alanlar WhatsApp'tan bana mesaj atıp "Ece gerçekten bu kitap bana yön verdi" diyor ve ben de her birinize ayrı ayrı cevap veriyorum. Çünkü bu sadece bir kitap değil, bu bir dönüşüm rehberi. Eğer sen de kendi hayatında bir şeyleri değiştirmek istiyorsan videoyu aşağıya yorum yazmadan geçme. Çünkü burada sadece izlemek değil, harekete geçmek önemli. Dördüncü burç Akrep Burcu ve Akrep burçları için 8 Kasım sonrası zaten sizin ayınız ama bu yıl çok farklı çünkü Güneş kendi burcunuzda ilerlerken Uranüs'te yaptığı açı sizi maddi anlamda beklenmedik yerlerden zenginlik getirecek bir kapıya sokuyor. Akrep kadınları bu dönemde gizemli ve çekici enerjileriyle hem kariyer hem de maddi anlamda çok büyük kazançlar elde edebilirler. Özellikle psikoloji alanında, spiritüel danışmanlıkta, terapi ve şifa işlerinde, gizli araştırmalar gerektiren sektörlerde çalışan akrep kadınları bu dönemde altın gibi parlıyorlar.
Akrep erkekleri için ise strateji ve derin düşünme becerilerini kullanarak bu dönemde çok büyük yatırım fırsatlarını değerlendirebilirler. Özellikle borsa, kripto para ve gayrimenkul alanlarında çok kazançlı işler sizi bekliyor. Şanslı günleriniz 08 Kasım, 16 Kasım ve 29 Kasım ve bu tarihlerde atacağınız adımlar kadersel dönüm noktaları yaratabilir. Renk öneriniz bu dönem için bordo ve siyah. Bu renkler gücünüzü ve zenginlik enerjinizi yükseltiyor. Olumlama cümleniz şöyle: ben dönüşümün efendisiyim ve bolluk benim doğal halim. Bu cümleyi her gece uyumadan önce karanlıkta oturarak 5 kez tekrarlayın ve derin bir nefes alın. Ritüeliniz ise 16 Kasım gecesi kırmızı bir mum yakıp yanına bir kaşık bal koyun ve mumun önünde 5 dakika oturup gözlerinizi kapatın. O balı ertesi sabah bir bardak suya karıştırıp için.
5. Burç, Kova Burcu. Ve Kova burçları için 08 Kasım sonrası tam anlamıyla özgürlük ve zenginlik kapıları açılıyor çünkü Uranüs sizin için 3. evden ilerlerken çok güçlü bir açı yapıyor ve bu da iletişim, teknoloji ve yenilikçi fikirler alanında size sınırsız kazanç fırsatları sunuyor. Kova kadınları bu dönemde yaratıcı ve özgün fikirleriyle hem maddi hem de manevi tatmin buluyorlar. Özellikle sosyal medya, dijital pazarlama, teknoloji sektörü, yazarlık ve sanatsal alanlar bu dönemde kova kadınları için altın madeni gibi. Kova erkekleri içinse yenilikçi projeler ve farklı bakış açıları bu dönemde çok büyük kazançlar getirebilir. Özellikle girişimcilik, danışmanlık ve özgün içerik üretimi alanlarında çok parlak bir dönem sizi bekliyor. Şanslı günleriniz 11 Kasım, 20 Kasım ve 28 Kasım. Ve bu tarihlerde başlayacağınız yeni projeler size uzun vadede çok büyük kazançlar sağlayabilir. Renk öneriniz bu dönem için elektrik mavisi ve gümüş. Bu renkler yenilikçi enerjiyi ve bolluğu birleştiriyor. Olumlama cümleniz şöyle: Benim özgün fikirlerim dünyaya değer katıyor ve bana sınırsız bolluk getiriyor. Bu cümleyi her sabah güne başlarken yüksek sesle söyleyin ve kendinize gülümseyin. Ritüeliniz ise 20 Kasım günü mavi bir mum yakıp yanına bir kalem ve beyaz bir kağıt koyun ve mumun önünde oturup hayalinizdeki gelecek hayatınızı yazın. O kağıdı sonra bir yere saklayın ve 3 ay sonra açıp okuyun. Eğer sen de bu burçlardansan gerçekten çok şanslısın. Çünkü 08 Kasım sonrası sizin için hayat bambaşka bir boyuta geçiyor. Ama diğer burçlar da endişelenmesin çünkü şimdi size tüm burçlar için geçerli olan çok önemli bilgiler vereceğim. Kadersel tarihlerdeki enerji sıçramalarını kaçırma çünkü bunlar sadece burçların değil, hayatının da dönüm noktaları ve olumlama cümlelerini sabah akşam tekrarlamak enerjini yükseltmek için çok etkili. 08 Kasım 2025'ten sonra gökyüzü hepimiz için farklı bir enerji sunuyor ve bu enerjiyi nasıl kullandığınız tamamen sizin elinizde.
Koç burçları için bu dönem cesaret ve girişimcilik enerjinizi kullanarak yeni başlangıçlar yapabileceğiniz harika bir zaman. Özellikle 14 Kasım ve 22 Kasım tarihleri sizin için çok şanslı ve bu tarihlerde atacağınız cesur adımlar sizi çok güzel yerlere taşıyabilir. İkizler burçları için iletişim ve sosyal bağlantılarınızı kullanarak bu dönemde çok güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Özellikle 15 Kasım ve 23 Kasım tarihleri sizin için çok verimli ve bu tarihlerde kuracağınız bağlantılar size uzun vadede kazanç getirebilir. Yengeç burçları için ev ve aile konularında bu dönem çok güzel gelişmeler var. Ama aynı zamanda maddi anlamda da kendinizi güvende hissedebileceğiniz bir dönem başlıyor. Özellikle 17 Kasım ve 26 Kasım tarihleri sizin için şanslı ve bu tarihlerde atacağınız adımlar sizi duygusal ve maddi anlamda tatmin edecek. Terazi burçları için ilişkiler ve ortaklıklar konusunda çok güzel gelişmeler var ve bu dönemde hem sosyal hem de maddi anlamda dengeyi buluyorsunuz. Özellikle 09 Kasım ve 18 Kasım tarihleri sizin için önemli ve bu tarihlerde kuracağınız dengeler size huzur getiriyor. Yay burçları için macera ve öğrenme enerjiniz bu dönemde size hem bilgi hem de maddi kazanç getiriyor. Özellikle 12 Kasım ve 21 Kasım tarihleri sizin için şanslı ve bu tarihlerde keşfedecekleriniz size yeni kapılar açıyor. Oğlak burçları için kariyer ve sorumluluk alanında bu dönemde çok sağlam adımlar atıyorsunuz ve emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Özellikle 10 Kasım ve 19 Kasım tarihleri sizin için verimli ve bu tarihlerde atacağınız adımlar size uzun vadede güç veriyor. Balık burçları için hayal gücünüz ve sezgileriniz bu dönemde size hem spiritüel hem de maddi anlamda çok güzel fırsatlar sunuyor. Özellikle 13 Kasım ve 22 Kasım tarihleri sizin için şanslı ve bu tarihlerde içinizden gelen sese kulak verirseniz çok güzel yerler sizi bekliyor. Tüm burçlar için 8 Kasım sonrası geçerli olan bir olumlama cümlesi veriyorum. Ve bu cümleyi her gün sabah akşam tekrarlayın. Evren bana her zaman doğru zamanda doğru fırsatları sunuyor ve ben bunları kolaylıkla görüyor ve değerlendiriyorum. Bu cümleyi söylerken ellerinizi kalbinize koyun ve derin bir nefes alıp verin. Ayrıca tüm burçlar için geçerli olan bir ritüel de veriyorum. 8 Kasım akşamı bir beyaz mum yakın ve mumun önüne bir bardak su koyun. Mumun tamamen erimesini bekleyin ve ertesi sabah o suyu bir bitkiye dökün. Bu ritüel sizin için yeni başlangıçların kapısını açacak. 8 Kasım 2025'ten sonra enerji gerçekten değişiyor ve bu değişimi hissedeceksiniz. Ama unutmayın ki gökyüzü size fırsatları sunuyor ancak harekete geçen siz olmalısınız. Meditasyon teknikleri, elementsel denge rehberi, spiritüel enerji önerileri ve daha nicesi kitabımda var ve bu kitap size sadece bilgi vermiyor, aynı zamanda nasıl harekete geçeceğinizi adım adım gösteriyor.
Renk önerilerini uygulayın, şanslı günlerinizi not edin, olumlama cümlelerinizi her gün tekrarlayın ve ritüellerinizi ihmal etmeyin çünkü bunlar sizin için enerji kapılarını açan anahtarlar. Numerolojik etkiler de çok önemli ve ben kitapta her gün için ayrı ayrı numerolojik analizler yaptım. Hangi gün hangi sayının etkisi altında ve o günlerde neler yapmalısınız? Hepsini yazdım. Astrolojik geçiş etkileri de günlük olarak kitapta mevcut. Hangi gezegen hangi eve geçiyor ve bu sizin hayatınızı nasıl etkiliyor? Tüm detaylar orada. Kadersel tarihler ve enerji sıçramaları konusunda da çok detaylı bilgiler verdim. Çünkü bazı tarihler gerçekten dönüm noktası yaratıyor ve o tarihlerde doğru hareketi yapmak hayatınızı bambaşka bir yöne çevirebiliyor. Her şey gökyüzüne bakmakla başlıyor. Ama harekete geçmeyen için hiçbir gezegen çalışmaz. O yüzden bu videoyu izleyenler arasından gerçekten bir şeyleri değiştirmek isteyenlere kitabımda daha fazlasını sundum ve açıklamadaki link de sizi bekliyor. Eğer bu videoyu izlerken içinden evet ben hazırım dedin, o zaman hemen abone ol, beğen ve en önemlisi yorum yap. Çünkü ancak paylaşırsak, ancak birlikte ilerlersek gerçek enerji açığa çıkar. Ve bu yolculukta senin sesin çok önemli. Ben sizin için her hafta yeni videolar hazırlıyorum ve bir sonraki videoda çok daha gizli bir astrolojik sırrı açıklayacağım. Sakın kaçırma. Astroloji sadece yıldızlara bakmak değil. Bu aynı zamanda kendi içinizdeki yıldızı keşfetmek ve o yıldızı parlatmak demek. 8 Kasım 2025'ten sonra gökyüzü sizi bekliyor. Soru şu ki siz hazır mısınız? Kendinize ve evrenin size sunduğu bolluğa inanın, harekete geçin ve mucizelerle tanışın. Çünkü siz de bu servete yürüyenler arasında olabilirsiniz.
Unutmayın ki kitap sadece bu videoya özel fiyatla ve bu fırsat uzun süre kalmayacak. Açıklamada link var ve hemen tıklayıp kitabınızı alabilirsiniz. Her bir burç için şanslı günler, astrolojik geçiş etkileri, numerolojik etkiler, renk önerileri, meditasyon teknikleri, elementsel denge rehberi, olumlama cümleleri, ritüeller, spiritüel enerji önerileri ve kadersel tarihlerin hepsi kitapta detaylıca anlatılmış durumda. Bir akşam dışarıda yediğiniz yemek fiyatına kendinizle ilgili her şeyi öğrenebileceğiniz bir dönüşüm rehberi ve bu rehber PDF olarak anında telefonunuza geliyor. Şu an kitabı alanlar bana mesaj atıp gerçekten hayatlarının değiştiğini söylüyorlar ve ben de sizin de bu değişimi yaşamanızı istiyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Çünkü sizin enerjiniz benim için çok değerli ve birlikte daha güçlüyüz. Yıldızlar sizinle olsun ve 08 Kasım sonrası hepimiz için çok güzel günler getirsin. Sizi seviyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.